Tanzanya, Hint Okyanusu'nun kenarında Afrika'nın en kalabalık ülkelerinden biri. Toplam nüfusu 56 milyon civarında. Bu 56 milyon nüfusun %50'si de Müslüman. Buradaki Müslümanların çoğu Şafi ve Maliki mezhebine bağlı. Onun için de namaz ritüelleri bizimkinden biraz daha farklı. Tanzanya'daki fakirlik diğer Afrika ülkelerinde olduğu gibi böyle gözle görülen bir durum. Yoksulluk şehrin üzerine çökmüş adeta. Sokaktaki insanlar yabancıların fotoğraf makinelerine, kameralarına karşı biraz tedirginler. Biraz da tepkililer. Ama selamun aleyküm deyince her şey değişiyor. Size gülüyorlar, size sarılıyorlar. Böyle samimi bir kardeş gibi. Darüsselam'da onlarca cami var. Ama en ihtişamlısı Hint Okyanusu'nun hemen kenarında kurulmuş olan eski Libya lideri Kaddafi'nin yaptırdığı Kaddafi Camii. Esselamu Aleyküm. Ayrıca Darüsselam'da birçok da medrese var. Bu binada onlardan bir tanesi. Burayı iddef yaptırmış. Müslümanların toplanma merkezi burası.
Biz de buradaki Müslüman kardeşlerimiz için bir iftar sofrası hazırladık İddef'le birlikte. İftarda buradayız yani.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Dünya Müslüman Gençlik Hareketi olarak bu akşamki iftarı biz organize ediyoruz. Yani biz üstlendik onu. Sadece sofranın kenarına oturmuyoruz, sofraya da ortak oluyoruz. Akşam ezan okununca bizim gibi iftar sofrasına doluşmuyorlar. Önce abdest alıyorlar, ardından akşam namazı, sonrasında iftara geçiyorlar. Selamun Aleyküm. Genelde batıdan bu tarafa baktıkları zaman ya bu bölge çok pis ya, elleriyle falan yemek yiyorlar diye bakıyoruz ama mevzu o değil abi. Evet doğru, elleriyle yiyorlar ama her şeyin organiğini yiyorlar, orijinalini yiyorlar, katıksızını yiyorlar. Bir de en önemlisini biliyor musunuz? Helal olan ne varsa onu yiyorlar. Normal günlerde hava kararınca hayat duruyor burada. Her taraf kapanıyor. Çünkü elektrik ciddi anlamda problem. Ama Ramazan akşamlarında her taraf cıvıl cıvıl. Gece geç saatlere kadar dükkanlar açık, insanlar sokakta. Tam bir Ramazan yaşıyorlar.
One, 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 one.
Ha, one, two, three, four.
One, two, three, four.
Okay.
Finish.
Allah razı olsun.
Welcome, my fellow.
<laughs>
<laughs>
2 yıldır teravih namazı kılamıyorduk ve şu anda Darüsselam'da teravih namazı kılınıyor. Şimdi ben de teravihe katılacağım. O kadar özlemişiz ki.
Saflara dizilip omuz omuza kılınan teravih namazlarını ne de özlemişiz be.
يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم؟ الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
Çok uzun zamandır bu teravih ortamlarını yaşamıyorduk. Gerçekten muhteşem. İnşallah Allah en kısa zamanda bu korona illetini ortadan kaldırır da Rabbim tekrar böyle Ramazan'da böyle teravih için camilerde buluşmayı nasip eder bize. Darüsselam'daki Müslümanlar 11 ayın sultanı Ramazan'ı ellerinden geldiği kadar doya doya yaşamaya çalışıyorlar. Cemaatle namazlar kılınıyor, Kur'anlar okunuyor, salavatlar çekiliyor. En çok da hoşuma ne gitti biliyor musunuz? Caminin içerisindeki çocuk cıvıltıları. Bizim ülkemizde olsa yaşlılar çoktan kovalamıştı bu çocukları. Şuradaki güzelliğe bakar mısın? Burada aslında bir profesyonel maç yok. Sadece Ramazan'a has bir uygulama bu. Buradaki Müslüman gençler takımlar kuruyorlar. Sadece Ramazan'a has bir futbol turnuvası bu. Gençler de akşamları burada toplanıyor. Bas bas bas! Harika harika! Son 2 yıldan bu yana korona nedeniyle böyle evlere kapanıp da mahrum kaldığımız o Ramazan coşkusunu, Ramazan hasretini bir nebze de olsa Darüsselam'da giderdik. Çok şükür. İnşallah önümüzdeki yıl bu illetten kurtuluruz da şöyle ağız tadıyla eski Ramazanları yeniden yad ederiz.
Bu videoyu izleyen herkes soruyordur şimdi. Ya orada korona falan yok mu? Hiç kimse maske falan takmıyor. Burada da korona var. Ama takan kimse yok. Zaten var 1000 tane hastalık. Korona da geldi oldu 1001. Değişen bir şey yok yani. Tanzanya'da kime korona desen sana şunu söylüyor. Hakuna matata. Yani sıkıntı yok.